Ey yüreği avucunda, kefeni sırtında olanlar. Ey eroğlu er marşı için. Dikkat!
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. آتاهم الله من فضله ويستبشرون ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. والحمد لله رب العالمين.
Ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vafu anna ya Rahim. Vaghfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, okunan hatm-ı şeriflerden, sure-i şeriflerden, aşr-ı şeriften hasıl olan sevabı evvela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu tayyibelerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Onun ehli beytinin ve ashabının ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Enbiyanın, ulemanın, evliyanın ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, geçmişten günümüze bütün şehitlerimizin ve ahirete irtihal etmiş gazilerimizin ruhlarına hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Çanakkale'de verdiğimiz şehitlerin ruhlarına hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Milli mücadelede verdiğimiz şehitlerin, terörle mücadelede verdiğimiz şehitlerin ruhlarına hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bilhassa on beş Temmuz'da canlarını seve seve vatan için feda eden şehitlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Öleceğini bile bile ilk kurşunu sıkmaktan çekinmeyen Halis Demir gibi kahraman şehitlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, milli birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Milli, bera-, milli birlik beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. on beş Temmuz gibi felaketleri memleketimizden uzak eyle ya Rabbi. on beş Temmuz gibi felaketleri ülkemize getirmek isteyenlere karşı bizlere felak-, fes-, feraset nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, milli birlik beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme. Ya Rabbi, içinde bulunduğumuz terörden kurtulma mücadelesinde bizlere destek ver Ya Rabbi. Devlet büyüklerimize güç ver Ya Rabbi. Bu süreci baltalamak isteyen, yok etmek isteyenlere fırsat verme Ya Rabbi. Ya Rabbi, birlik beraberlik üzere daim eyle. Dünyanın değişik yerlerinde sıkıntı çeken Müslüman kardeşlerimize yardım eyle Ya Rabbi. Başta Doğu Türkistan ve Gazze olmak üzere mümin kardeşlerimize yardım eyle Ya Rabbi. Bizlere de onlara yardım etme şuuru ihsan eyle Ya Rabbi. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Nice.
Sayın Valim, şehitlik anma tören programı sona ermiştir. Arz ederim efendim.
Hepsi sana yaraşır. Onun için teşekkür bayağı azaldı.
Hadi Kürşat.